Call of Duty Mobile oynuyoruz. Ya e, bugün burada oynayacağız. Yeni şey geldi. E, bugün birinci olmaya çalışacağız. Arkadaşlar turnuva saat on üçten başlıyor bugün ve bana üç kişi gerek. E, adınızı yazıp yorumda yazın. Adınızı alıp ve de atıp turnuvaya gireceğiz. Ben video çekeceğim. Ama artık bir video vardı. E, bu video, bir video mutlu olursanız başka bir bölümü çekeceğiz. Bu da helikopter varmış. Şimdi alan dışındayız. Şimdi başlayalım. Ee, silahımızı bulduk. Burada adam yok sanıyorum. Şimdi ben gireceğim, burada adam yok. Burada helikopter işe geldim. Birazdan gideceğim. Yeni gideceğim ama şu an, ama şu an gidemem şimdi. Alan dışıyım çünkü. Niye? Arkadaşlar oyundan çıktım geldim. E, bir de videoda sorun oluştu. E, çıktım geldiğimde önce oyuna girdim. Baktım yanında köpek var. Bu köpeği geldi.
Friendly K nine unit incoming.
Bir var arkadaşlar. Bir var. Konuşun böyle. Ee, arkadaşlar eğitim için e, çok oyuncular gelebilirsiniz. Eğitim alıp daha çok iyi oynamak için patladı.
Chip terminal is
Patladı mermi veriyor buna. Mermi değilmiş, can veriyor. Evet gidelim. Ha, bu silah aslında bende var da. Ee, bu, bu bana çok lazım. Şunu koyalım. Evet.
The safe zone is collapsing.
Güvenli bölgeye dağılıyor. Alan geliyor. Şimdi biraz da gidiyoruz. Evet. Tümü oldu. Evet. Ben de bu köpeği seçtim diyorsanız bu köpek çok hızlı doluyor. Bende uçma şeyi de var arkadaş. Uçma şeyi. Ama ile değil, ile değil. Çantanın yanına bir şey koyuyor. Böyle uçuyoruz, gidiyoruz. Ama da aşağı iniyoruz. Bakın biliyorum ama çok çok var. Desene gönderme bilseydim bazı takipçilerine gönderirdim. Desene göndermek yok. Çünkü bana üç lazım değil. Su var. Bir de sandıktan çıkarttım. Sonra e bu helikopteri dünya sana dünya sıralama giydim ve bu helikopteri aldım. Evet.
Airdrop incoming.
Gidelim. Şimdi bu tarafa almış.
Location exposed.
Bir var, bir var, bir var, bir var, bir var. Bir var, bir var. Kapımızın önünde burada bir var. Bir, bir, bir.
Airdrop has been delivered.
Orada bir kişi daha var.
Friendly K nine unit incoming.
İşte daha var arkadaşlar. Bir kişi daha da olmalı da. Tamam mı? Ama şimdi bunu patlamasın. Gidebilirim. İşte daha da var ama. Bu tek değil de. Şurada bir adam olmalı gerekiyor. Ses var. Ses var. Ses var arkadaşlar. Ses ses. Biraz ses olmalı.
Friendly K nine unit incoming.
Tamam. Hadi gidin gidin gidin. Nerede bu adam? Nereye gitti?
Airdrop incoming.
Adam mı adam? Ya ben yanlış gördüm. Acaba adam mı? Yanlış geçti arkadaşlar. Bir işte.
Airdrop has been delivered.
Aşağı gitmiş.
Friendly K nine unit incoming.
Adam adam
Half of the players are eliminated.
Ne bir ama.
Friendly K nine unit incoming.
Airdrop incoming.
Kesin yalnız bir kişi. Adam çünkü.
Airdrop has been delivered.
Zaten bir şey yok.
Kill ship ready for up.
Tamam kişiler var. O zaman köpek oldu. Köpek.
Friendly K nine unit incoming.
Köpek alsanız ya. Hadi hadi. Biz en iyisi bir de uzaklaşalım. Ne olur olmaz. Bilmiyorum. Çünkü biraz korkuyorum ölmekten. Yine baştan video çekmek istemiyorum. Sonra bu adamı tek almadık falan helikopterin üstüne gidelim şimdi. Evet. Evet. Adam helikopter alsa adamı almamış. İki helikopter alsa. Az kalsın korkuyordu o adamı öldükten sonra. Adamı öldür öldürmeden önce korkuyordu. Ad, ad, sıkıyordu. Sıkarsa adam ölüyordu.
Chip terminal is almost ready.
Ama adam adamı düşürdü. Helikopter var. Ölüyor kişiler var. Ve bize doğru geliyor.
The safe zone is collapsing.
Helikopter savaşı başladı şimdi. Helikopter savaşı başladı. Helikopter sıkamıyoruz ya. Böyle keşke sıksa. Neredesin? Gel çarpmış gel çarpmış gel gel gel. Altına düştüm ya. Ben neyse gideyim. Arkadaşlar en iyisi kendimi kapı patlasın
Airdrop incoming.
Ben suyu kontrol suda çok suda gelen, gelen kişiler de olur. Neden suyun altına gideceğim? Su, suyun altında görünüyor her şey.
Airdrop has been delivered.
Ben bir şey görmüştüm. Tekne mi? Şu an ne var? Tamam. Şu tarafta, şu tarafta helikopter var. Ee, şu tarafta helikopter var. Şimdi ne yapacağız? Benim dört yaşım oldu. Fazla konuşmayacağım. Ee, alan geliyor da. Adam yok mu? Çıkıyor adam. Burada bir drop var. Sanırım oraya gitmiş de olabilir. Bak.
Friendly K nine unit incoming.
Ha kaçma.
Airdrop incoming.
Drop var. Evet, tamam diğer tarafta. Şimdi gittik biz. Ölmedik mi şimdi? Şimdi biz öldük arkadaş. Şimdi biz gittik ya. Alan diğer tarafta.
Airdrop has been delivered.
Şu tarafta. Bize keşke şey yoktu. Keşke gitti iş. Adam drop'a gitmiş sanırım. Evet, drop'a gitmiş. Biz gidelim mi? Bir de e, saniye kaldı. Ee, son on iki kişi kaldı. Bir bakalım. Biz bu drop'a gidemeyiz. Biz burada olalım da burada adamı sıkıyoruz. Onda kesiş alanı. O alan ne kadar küçüldü ya. Hareket etti adam. Adam biraz helikoptere hareket etti de. Gidelim de helikopteri patlatsak mı patlatmasak mı? Patlatmayalım ya. Evet iyi değil. Patlatsak patlatsak patlatırsak e, yerimiz belli oluyor da.
Chip terminal is almost ready.
Köpek aldım iyi olmuş. Köpek olmasaydı ben ölürdüm şimdiye kadar. Yine bile ölüyor. Bu kadar küçük.
The safe zone is collapsing.
Bu haritada nasıl kişi göremiyoruz ya.
Airdrop incoming.
Bunlar hep bile öldü ya. Çok saçma. Bir bakalım biz bunu çıkalım mı? Ne olmaz.
Airdrop has been delivered.
Geldi geldi.
Airdrop incoming. Friendly K nine unit incoming.
Öldürdük. Bazı botlar çıkıyor. Bazı bazı botlar çıkıyor. Bazı da gerçek adam çıkıyor. Bir türlü öğrenemedik. Bakalım bakalım.
Down to the last five players.
Diğer taraftan çatışıyorlar ya. Şu an sıfır. Ee, sıfır. Bakın şimdi biz ölmez miyiz? Bu adam pro. Helikopterdeki adam pro. Aşağı. Aşağıda bir gelmesin de olur da. Bakalım.
Airdrop incoming. Chip terminal is almost ready. Airdrop has been delivered. Friendly K nine unit incoming.
Al şu aşağıya.
The safe zone is collapsing. Only two players left. Almost there.
Son bir kişi hadi hadi. El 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 el.
Location exposed.
Evet bir kişi. Ben öleceğim diyorum arkadaş.
Friendly K nine unit incoming.
Öyle bir yok ya, öyle bir yok. Hello. Önemli.
Location exposed.
Adam bize indirecek şimdi.
Friendly K nine unit incoming. Chip terminal is almost ready.
Ya işte böyle, işte böyle kazanırız. İşte böyle kazanırız arkadaşlar. Ve görev tamamladık. Birinci olduk. Birinci birinci olduk. Süper birinci olduk. Bir düşman öldürdü, üç düşman kaldı. Üç düşman. Arkadaşlar. Ve arkadaşlar videomuzu burada bitiriyoruz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri de bekleriz. Hoşçakal.